Niğde'de şu ana kadar 10 yerli patates çeşidinin geliştirildiği Patates Araştırma Enstitüsü'nde ıslah çalışmaları devam ediyor. Enstitü Müdürü Uğur Pırlak, bir patatesin meristem dokuyu almakla başlayıp mini yumruğu elde etmeye kadar geçen sürenin ortalama 12 ay olduğunu söyledi. Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı enstitüde modern laboratuvarlarda ve tam kontrollü seralarda yerli çeşitlerin üretimini gerçekleştirdiklerini belirten Pırlak, ıslah çalışmalarına devam ettiklerini anlattı.
Bir dakika. Gelişimini burada görüyoruz bitkilerin. Meristem 9 alınmış bir içerisindeki tüp görüyorsunuz. Daha yeni büyümeye başlamış. Daha sonra büyüme aşamalarını görüyorsunuz ve bu tüpün içerisindeki in vitro bitki büyümüş vaziyette. Daha fazla sayıda tohumluk üretmek ve hastalıklardan ari tohumluk elde etmek için meristem kültürü yöntemiyle doku kültürü laboratuvarımızda yılın 12 ay boyunca biz şu an itibariyle patates üretimimizi gerçekleştiriyoruz. Biz burada sadece yerli ve milli çeşitlerimizle çeşit adaylarımızın üretimini gerçekleştiriyoruz. Enstitümüz Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, kısa adıyla TAGEM'e bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren ülkemizdeki ilk ve tek patatesle ilgili konu araştırma enstitüsüdür. Ülkemizde patatesin yaklaşık 170 yıllık bir geçmiş olmasına rağmen çalışmalar, patatesle ilgili ıslah çalışmaları 2005 yılından sonra başlamıştır. Bu vesileyle enstitümüzde ilk pilot tesisler olarak seralar, doku kültürü laboratuvarları kurulmuş ve işletilmeye başlanmıştır. Şu an itibariyle modern laboratuvarlarımız ve tam kontrollü seralarımızda yerli ve milli çeşitlerin üretimlerini gerçekleştiriyoruz. Yapılan ıslah çalışmaları neticesinde şu anda enstitümüzce 10 adet yerli ve milli patates çeşidi ülke tarımına kazandırıldı. Sadece ülke tarımına bu çeşitleri kazandırmakla kalmadık. Aynı zamanda bu çeşitlerimizin özel sektöre de devrini gerçekleştik ve şu anda özel sektörümüz tarafından bu çeşitlerimizin çoğaltım işlemleri ve sertifikasyon işlemleri yapılıyor. Bu yıl itibariyle Onaran 2015 ve NAM adlı iki yerli ve milli çeşitlerimiz de ilk kez üreticilerimize sertifikalı bir kademede inşallah ulaşacaklar ve ilk yerli ve milli çeşitlerimiz çiftçilerimize buluşarak tarlalarımıza, oradan da sofralarımıza gelecek. Enstitümüzde meristem kültürü yöntemiyle yapmış olduğumuz çalışmalarda Geliştirmiş olduğumuz hem milli çeşit, yerli ve milli çeşitlerimiz hem de çeşit adaylarımızın biz meristem doku yöntemiyle üretimlerini gerçekleştiriyoruz. Doku kültürümüzde elde etmiş olduğumuz in vitro bitkileri biz iklimlendirme odamızda büyütüp çoğalttıktan sonra in vitro bitkilerimizi görmüş olduğunuz buradaki tam kontrollü seralarımıza aktarıyoruz. Ve tam kontrollü seralarımızda da burada mini yumru dediğimiz tohumluğun ilk aşaması olan üretimi gerçekleştiriyoruz. Bir patatesin sürgününden meristem dokuyu almakla başlayıp mini yumruyu elde etmeye kadar geçen süre ortalama 12 aydır. Ve biz enstitümüzde 12 ay boyunca patates üretimine devam ediyoruz. Biz sadece burada görmüş olduğunuz gibi topraklı sistemde de üretim yapmıyoruz. Aynı zamanda hem aeroponik dediğimiz hem de hidroponik dediğimiz tohumluk üretim sistemleriyle de yerli ve milli çeşitlerimizi üretmeye devam ediyoruz. Çiftçilerimizin eline daha hızlı sayıda, daha fazla sayıda çeşitin geçmesi için de çalışıyoruz. Şu anda biz özellikle ülkemizin ihtiyacı olan yemeklik sanayilik çeşitlerin geliştirilmesiyle ilgili ıslah çalışmalarını başlattık. Ve önümüzdeki zamanlarda da sanayilik çeşitlerle ilgili çeşitlerimizi tescile sunacağız ve bunları da patates sektörümüze kazandıracağız. Ve gerek enstitümüz, gerek üniversiteler, gerekse özel sektörümüzle birlikte patates tohumluğunda artık tohumluk ihtiyacının yurt içi imkanlarla sağlanması için hep birlikte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bitkilerimizin doku kültürü laboratuvarında çoğaltılıp seralarımıza aktarılmasından sonra 12 aylık sürecin sonunda biz şu an itibariyle mini yumru hasatımızı gerçekleştiriyoruz. Mini yumrularımız görmüş olduğunuz gibi pil öldürme dediğimiz üst kısmın öldürülmesinden sonra tohumluğumuzun ilk başlangıcı olan süper elit mini yumrularımızı elde etmiş. 6 yıl boyunca bu tohumluklar, 6 yıl boyunca bu tohumluklar çoğaltılarak sertifikalandırma aşamalarına tabi tutulacak ve sertifikalı bir kademeye gelinceye kadar 6 yıl boyunca çoğaltılacak ve çiftçilerimize ulaştırılacak. Enstitümüzde biz yılın 12 ay boyunca biz patates üretimine devam ediyoruz ve aralıksız bu işlemler enstitümüzde devam ediyor.